Dizinin yeni bölümünde yaşanan son olaylardan sonra en son Baran ile Dilan Tarık'ın peşine düştükten sonra Baran son anda Tarık'ın elinden kurtulmayı başaracak. Ve en son Miran'ı Tarık'ın elinden aldıktan sonra artık Dilan'la hayatlarına yeni bir başlangıç yapacak. Ve şimdiye kadar Dilan hasretini çektiği çocuğuna kavuşacak. Fakat kendilerine bunları yapanların hesabını çok kötü bir şekilde yeni bölümlerde onlardan soracak. Ve sonradan Hacer, Ceyda ve Tarık'ın kendilerine düşman olduğunu öğrenecek. Ve Baran Tarık'ın bu yaptıklarını asla yanına bırakmayacak. Ve Tarık her ne kadar Miran'ı ne kadar sevdiğini söylese de Baran asla Tarık'a inanmayacak. Ve yeni bölümlerde artık Miran da gerçek anne babasının Baran ile Dilan olduğunu öğrenince çok mutlu olacak. Çünkü oldu bitti Ceyda'nın kendisine kötü davrandığını Dilan'a söyleyecek. Ve Dilan Ceyda'ya ilk başlarda hayatının dersini verecek. Çünkü şimdiye kadar çocuğu yerine kara toprağa sarıldığını söyledi. Ve Ceyda da Dilan'ın ne kadar üzgün olduğunu gördükten sonra bütün işlerin Hacer'in başının altından çıktığını Dilan ile Baran'a söyleyecek. Ve Baran ile Dilan Hacer'in bu yaptığını asla yanına bırakmayacak. Hatta Azade kendi elleriyle Hacer'e gereken dersi verecek. Ve yeni bölümlerde artık Baran, Dilan ve Miran artık çok mutlu olacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. İyi seyirler, hoşça kalın.